Merhaba, ben fizik öğretmeni Semra Yıldırım. Manyetik indüksiyon soru çözümleriyle birlikteyiz. Unutma, manyetik alan içerisinde bırakılan bir çubuk üzerinde indüksiyon E M K'sı meydana gelir. İndüksiyon E M K'sını burada epsilonla gösterilir. Epsilon eşittir B çarpı V çarpı nedir? L'dir. B burada manyetik alan şiddeti, V hızdır burada. Manyetik alan şiddeti burada birimi Tesla alınır. Hızın birimi metre bölü saniye. L de burada çubuğun uzunluğudur. Şimdi gerilim oluşuyorsa, indüksiyon E M K'sı oluşuyorsa çubuğun üzerindeki kutupları belirlememiz lazım. Burada devreye sağ el kuralı giriyor. Sağ el kuralına göre bakın sayfa manyetik alan çizgilerim burada sayfa düzleminden içe doğru. Burada sağ el kuralına göre e, baş parmak hızın yönünü, baş parmak hızın yönünü, avuç içi artı kutupları, artı kutbu gösterecek. Dört parmağımız ise e, manyetik alan yönünü gösterecek. Bakın K L çubuğu için elimizi yerleştirdiğimizde K kutbu o zaman artı, L kutbu da ne olacaktır bu durumda? Eksi olacaktır bu durumda. Yani K tarafı artı, L kutbu da ne olacak? Eksi olacak. Çizecek olursak burada e, indüksiyon E M K'mız şekildeki gibi bu taraf artı, bu tarafı eksi, burası K ucu, burası da L ucu olacaktır. Şimdi e, sorumuza bakalım. Sorumuzdan önce bir de unutmamamız gereken bir şey daha var. Burada o da e, eğer indüksiyon E M K'sının maksimum olmasını istiyorsam V ile L'nin birbirine ne olması gerekiyor? Dik olması gerekiyor. Dik değilse de ne yapacağız hızımızı? Dik olan bileşenini alacağız. Yani çubuğun uzunluğuna dik olan bileşenini alacağız. Burada açıyı vermemişiz. Hemen açımızı verelim. Açımız ne olsun? otuz olsun. O zaman bakalım sorumuza. Bizden iletkenin uçları arasında oluşan indüksiyon E M K'sının kaç volt olduğunu soruyor. Manyetik alan içerisinde bırakılan iletken bir çubuk. Manyetik alan şiddeti sıfır nokta üç Tesla. Hızımız on metre bölü saniye. Çubuğun uzunluğu ne verilmiş? kırk santim verilmiş. Bunu ne yapmam lazım? Metre cinsinden almam lazım. O zaman kırk bölü yüzden ne geliyor? sıfır nokta dört metre gelecek. Şimdi devam edelim. Bir de V'nin ne yapmam lazım? Dik bileşenini almam lazım. Buradaki dik bileşeni ne olacak? V çarpı normalde sinüs alfadır. O zaman şöyle on çarpı sin otuzdan, sin otuzun değeri de bir bölü ikidir. Buradan ne gelecektir? beş metre bölü saniye gelecektir. E M K'mız eşittir B çarpı V çarpı neydi? L'ydi. Ya burada akılda kalsın diye bavul diye de ne yapabilirsiniz? Kodlayabilirsiniz. O zaman E M K değeri eşittir. B'miz ne kadar? sıfır nokta üç Tesla.
Çarpı V'miz ne kadar, ne oldu bileşeni? beş çarpı L'si e, sıfır nokta dört oldu. Buradan ne gelecektir? Şurası ikidir. Değil mi? beş çarpı sıfır nokta dört yirmi bölü yüzden yirmi bölü ondan ikidir. iki ile sıfır nokta üçü çarparsam ne olacak? sıfır nokta altı volt olacaktır. Hemen geçelim. Burada ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda e, çubuk uzunlukları D bir ve D iki. D birin D ikiden büyük olduğunu söylüyor. Ve soruda şunu söylemiş. K L M e, noktalarında oluşan işaretler e, hangisidir diye aslında çıkmış sınav sorusudur, hangisidir diye sormuş. Biz de hemen bulalım. Şimdi burada e, D bir D ikiden büyük, K L arasında oluşan e, indüksiyon E M K'sı E bir olsun. L M arasında oluşan da E M K iki olsun. O zaman E birim B çarpı V çarpı ne olacaktır? D bir olacaktır. E iki B çarpı V çarpı D iki olacaktır. Burada E M K bir E M K ikiden nedir? Daha büyüktür. Neden? Çünkü D bir D ikiden daha büyük. Öyle diyor soru bana. O zaman B, D E kutupları göstereyim. Ne yapacağım? Sağ el kuralına göre hemen elimi yerleştirdim burada. Dört parmağım sayfa düzleminden içe doğru ve burada hızın yönünü gösterecek şekilde baş parmağımı yerleştirdim. K L için bakıyorum. K L için K kutbu ne olacak? Artı. L kutbu ne olacak? Eksi. Şimdi L M arasına yerleştirdim elimi. L M arasında da bu sefer L kutbu artı M kutbu eksi. Şimdi burada iki tane iki tane e, potansiyel farkım oluştu. İndüksiyon E M K'sı oluştu. Şekildeki gibi gösterelim. K, L, burası E M K bir. Şöyle devam edelim. L M arasında da burası E M K iki. Şimdi o zaman devam edelim. Bu durumda K kutbu kesinlikle artı. Çünkü burası artı, burası eksi, burası artı, burası eksi. K kutbu kesinlikle artı. M kutbu da kesinlikle ne olacak? Eksi olacak. Peki gelelim ee, L kutbuna. Burada E M K L noktasını E M K bir E M K ikiden büyük olduğu için E M K bir daha büyükse o zaman L noktası ne olacak? Eksi olacaktır.
Gelelim. Manyetik alan içerisinde bırakılan bir çubuk kendi etrafında eğer omega açısal hızıyla ya da süratiyle çembersel hareket yapıyorsa. Şimdi daha önce <clears throat> şunu görmüş olmanız lazım. E, çembersel hareket yapan bir çubuğun bir açısal hızı var. Açısal hızı varsa e, bir de çizgisel hızı var. Çizgisel hızı uçlardan merkeze doğru gitti, gidildikçe ne oluyor? Azalıyor. Şimdi azaldığı için burada omega eşittir e, ya da V eşittir omega çarpı L'dir. Yani uzunlukla doğru orantılıdır. Mesela diyelim ki çubuğun tam orta noktasını aldığımızda ne olacak? Burası L bölü iki olacak. Hızı burada da ne olur? V bölü iki olur. Zaten biz burada ne yapıyoruz? Ortalama hızı alıyoruz. Burası sıfırdır. Burası da V maksimum. Ortalama hızı alacağımızdan dolayı V artı sıfır bölü ikiden V bölü iki gelir. E o zaman E M K eşittir bavuldu. Yerine yazarsam B V bölü iki çarpı L. Şimdi V yerine omega çarpı L yazabilirim. Bu durumda ne olacaktır? E M K eşittir B çarpı omega çarpı L kare bölü iki olacaktır. O zaman sorumuza bakalım bu durumda. E, manyetik alan içerisine bırakılmış, B manyetik alan içerisine bırakılmış. Uzunluğu L ve iki L olan iki çubuğum var. X ve Y çubuğum var. X ve Y çubukları üzerindeki indüksiyon E M K'ların oranını istiyor. E, o zaman yapalım. X için şöyle diyeceğim. B çarpı omega çarpı uzunluğunun karesi L kare bölü iki. Y için bakacak olursam B çarpı açısal hızı yine omega çarpı uzunluğunun karesi iki L'nin karesi bölü ne diyeceğim? iki. Şimdi burada, burada ikiler ne olur? Gider. Omegalar gider. B'ler ne olur? Gider. Devam edecek olursam L kare bölü dört L kare olacak. L kareler de birbirini götürür. Cevap buradan ne gelir? bir bölü dört gelecektir. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Şimdi indüksiyon E M K'sı varsa indüksiyon akımda oluşur. Burada manyetik alan içerisinde bırakılmış elli santim uzunluğunda bir çubuk iki metre bölü saniye hızla çekiliyor. Ve bana diyor ki iki ohmluk direnç üzerinde geçen akımın yönü ve büyüklüğünü bulunuz. Önce indüksiyon E M K'sını bulmam lazım. İndüksiyon E M K'sı E M K eşittir neydi? Bavuldu. Bavuldu. Hemen B'si zaten belli, üç Tesla. V'si iki çarpı uzunluk. Şimdi uzunluk bana ne verilmiş? elli santim verilmiş. Onu ne yapmam lazım? Metre cinsine çevirmem lazım. E, elli bölü yüzden ne gelecektir? Buradan Hemen bakıyorum. Ne gelecektir? bir bölü iki metre gelecektir. O zaman çarpı ne diyeceğim? bir bölü iki. İkiler birbirini ne yaptı? Götürdü. Buradan ne gelecektir? üç volt gelecektir. Şimdi indüksiyon E M K'mızı bulduk. Devam edelim. K L çubuğunun çekildiği hızı verilmişti. Bizden e, ne istiyordu? Akım istiyor. Akımı bulmam için I eşittir o zaman E M K bölü ne demem lazım? R demem lazım. Buradan biliyoruz bunu. Yerine yazacak olursam üç bölü ikiden ne gelecektir? bir nokta beş amper gelecektir. Şimdi benden bir de yönünü istiyor. Burada ne yapmam lazım? Önce kutupları belirlemem lazım. Yine burada sağ el kuralını kullanacağım. Sağ el kuralına göre bu sefer manyetik alan çizgilerim dışa doğru. Dışa doğru hızın yönünü gösterecek olursam avuç içim benim aşağı doğru gösteriyor. Yani şekildeki gibi gösterelim. Şekilde gördüğünüz üzere aşağı taraf ne olacak? Bu sefer artı. Burası artı kutup, burası eksi kutup. Yani şöyle çizecek olursam şekildeki gibi burası artı, burası eksi. O zaman ne olacak? Akım ne oluyordu? Artıdan eksiye doğru olduğu için. O zaman şekildeki gibi akım buradan şöyle ne yapacak? Devreyi tamamlayacak. Yani hangi yönde? Bir yönünde ve değeri ne kadar? bir nokta beş amper olacak. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. Beşinci sorumuzdayız. Beşinci sorumuzda, beşinci sorumuzda ne istiyor? Hemen bir bakalım. Sayfa düzlemine, sayfa düzlemindeki çerçeve iki metre bölü saniyelik sabit hızla beş saniye çekildiğinde meydana gelen akı değişimini soruyoruz, istiyor bizden. Şimdi akı burada e, bir yüzeyden geçen manyetik alan yoğunluğuna e, manyetik akı denir. Birimi nedir? Weber'dir. Ve manyetik akı fi ile gösterilir. Fi eşittir A çarpı B'dir. A burada nedir? Tabii ki alan. Yani çerçevenin nesi? Alanı. E birimini ne alacağım? Metre kare olarak alacağım. B burada nedir? B burada manyetik alan şiddeti birimi de Tesla'dır tabii ki. Şimdi burada şu alanı hesaplamam lazım. Yani manyetik alan çizgileri arasında kalan alanı hesaplamam gerekiyor. Önce onu hesaplayalım. iki metre bölü saniye hızla ne kadar sürede çıkıyor dışarı? beş saniyede çıkıyor. O zaman şuradaki uzunluğu ne yapmam lazım? Bulmam lazım. Şuradaki uzunluğa ne diyelim? L diyelim. Sabit hızla çekildiği için sabit hızla x eşittir V çarpı T'dir. Yani burada x dediğimiz şey aslında alınan yol L uzunluğu. L eşittir bu durumda iki çarpı beşten ne geliyor? on e, metre gelecektir.
Peki alanı ne oldu o zaman? Alan eşittir. Bu durumda iki çarpı iki çarpı ne diyeceğim? ondan, çünkü dik kenar uzunluğun bir tanesini iki vermiş. Diğerini de on bulduk. Ne gelecektir? yirmi metre kareye gelecektir. Akıyı istiyor. Akıyı istediği için artık buradan devam edelim. Ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Fi eşittir. Az önce söylemiştik. A çarpı neydi? B'ydi. Yerine yazacak olursam A'mız ne kadardı? yirmi. B'miz de zaten ne vermiş bizlere? beş Tesla vermiş. Buradan ne gelecektir? yüz Weber gelecektir. Ve geçiyorum. Bir sonraki sorumuza gelelim. Bir sonraki sorumuzda sayfa düzleminde bulunan bir çerçeve sabit hızla çekilerek içinden akı dört saniyede yirmi Weber artıyor. Buna göre oluşan indüksiyon E M K'sı kaç volttur diye soruyor. Şimdi burada unutmayalım. İndüksiyon E M K'sı aynı zamanda tel çerçevenin üzerinde değişen, birim zamanda değişen akıya da bağlı. Yani e, E M K eşittir delta phi bölü delta T. Delta demek değişim demek. E, son e, akı eksi ilk akı. Eksi işareti burada kendine oluşturan etkiye zıt yönde davrandığını gösterir bizlere, unutmuyoruz. Şimdi dört saniyede yirmi Weber artıyor. Yani e, burada fi ilki nedir? Demek ki e, fi ilk, daha doğrusu şöyle diyelim. Fi son değişim çünkü verilmiş. Direkt ne kadar? Son eksi ilk neymiş? yirmi e, Weber'miş. Peki geçen süre ne kadar? Geçen süre e, dört saniye. Delta T'miz ne burada? dört saniye. E, benden istediği şey indüksiyon E M K'sının büyüklüğünü istiyor. De, akı değişimi yirmi. Geçen süre dört saniye olduğu için delta e, fi bölü delta T'den yerine yazacak olursam yirmi bölü dörtten ne gelecektir? beş volt gelecektir. Ve bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sonraki sorumuzda bana manyetik akı ve zaman grafiği verilmiş ve benden istediği şey şu. sıfır ile iki T zaman aralığında çerçevede oluşan indüksiyon E M K'sı E bir, iki T ile beş T arasında oluşan E M K E iki, E bir bölü E iki oranı nedir diye soruyor. Şimdi bakalım.
Delta fi bir diyelim. Kimle kim arasında? sıfır ile iki T arasında. Son eksi ilk diyeceğim. Sonu ne bunun? Hemen nerede bitmiş grafiğim? Ee, fi'de. Fi eksi ilkine kadar nereden başlıyor? dört fi'de. Buradan deltasını ne buluyorum? Eksi üç fi buluyorum. Delta T'miz ne kadar? Zaten burada e, geçen süre iki T. E, yapmam gereken şey yerine yazmak olacak burada. E M K bir bölü, çünkü E M K iki istiyor. E M K biri buradan eksi üç fi bölü ne diyeceğim? iki T. Yalnız eksi de koyalım. Çünkü kendisini oluşturan etkiye karşılık oluştuğunu söylemiştik. Hemen bunu bulduk. Delta fi iki diyelim. Sonu ne bunun? Hemen bakıyoruz. iki fi eksi ilkine kadar fi. Buradan ne geliyor? Fi gelmiş oluyor. Şimdi burada devam edelim. Geçen süremiz ne kadar? Aa, beş T demiş. Pardon. Grafiği şöyle bir düzeltelim. Grafiği şöyle bir düzeltelim. Muhtemelen yanlış çizdik. Heh, şöyle düzeltmiş olalım. Değişen bir şey olmayacak bizim için. Sadece zamanı değiştireceğim. Delta T birdi bu. Bu da iki olsun. Ne kadar? E, beş T eksi iki T'den ne geliyor? üç T geliyor. E o zaman E M K ikimiz de ne olacak? Bu durumda yerine yazacak olursam eksi fi bölü ne diyeceğim? üç T diyeceğiz. Ve ne yapıyorum? İkisini, iki denklemimizi oranlıyorum. Hemen e, fi'ler ne olur? Gider. T'ler ne oldu? Gitti. Hatta üçler de gitti. Burada eksiler de gidiyor. Bu arada oran ne geliyor? bir bölü iki geliyor. Neden? Çünkü gerilim eksi değil. Sadece oradaki eksi işareti kendisini oluşturan e, etkiye göstermiş olduğu tepki olduğunu söylemiştik zaten. Geçelim burayı da. Bir sonraki sorumuza bakalım. Manyetik akı zaman grafiği verilmiş bizlere ve hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi sıfır ile T arasında, sıfır ile T arasında e, indüksiyon akımının değeri zamanla azalır. Doğru mu? Doğru. Çünkü manyetik akı grafiğinde akı zamanla ne oluyor? Bakın e, azalarak artma söz konusu. Azalarak artma söz konusu olduğu için ve bizim indüksiyon E M K'mız da E, neydi? Eksi delta fi bölü delta t'ydi. E burada akı azalıyorsa indüksiyon E M K'sı da azalacak. İndüksiyon E M K'sı azaldığı için I eşittir neydi? E M K bölü R'ydi. E bunun değerim azalıyorsa I akımında değeri ne olacaktır? Azalacaktır. Doğru mudur? Doğrudur. T iki T zaman aralığında indüksiyon akımı sabittir. Ee, aslında sabit değil. Burada nedir? Sıfırdır. E, çünkü akı değişimi yok. Çünkü dümdüz değişim yoksa sıfırdır diyeceğiz. T iki T, iki T, üç T zaman aralığında çerçeveden indüksiyon akımı geçer diyor. Doğru. Burada zaten geçeceğini, zamanla azaldığını söyledik. Burada ise düzgün azalıyor. O zaman doğru mudur? Doğrudur. Cevap bir ve üç olacak. Hemen bir sonraki sorumuza gelelim. Bir sonraki sorumuzda bizden ne istiyor? Öz indüksiyon katsayısı sıfır nokta dört Henry olan bir akımın makarasından geçen akı, akım iki saniyede on amperden otuz ampere çıkıyor. Buna göre makarada oluşan öz indüksiyon elektromotor kuvveti kaç volttur? Bu sefer indüksiyon elektromotor kuvvetini değil, öz indüksiyon elektromotor kuvvetini istiyor. Öz indüksiyon elektromotor kuvveti de bobinden geçen akımın değişmesiyle bobinde bir akı değişimi meydana gelir. Bu akı değişiminde bobinde öz indüksiyon E M K'sı oluşturur ve E M K eşittir burada eksi L çarpı delta I bölü delta T. Gene eksi işareti kendini oluşturan etkiye tepki olarak meydana geldiğini ne yapıyor bizlere göstermiş oluyor. O zaman sorumuza bakalım. Bu durumda akı değişimi delta I'si I son eksi I ilkten. Hemen bakalım son akı, akımımız ne kadar? otuz eksi ilki on. Buradan ne gelecektir? yirmi amper gelecektir. Bana öz indüksiyon katsayısını vermiş. Yani L ile gösterdiğimiz e, L burada sıfır nokta dört. E, geçen süre, geçen süre zaten ne kadar? iki saniye. O zaman E M K eşittir E, sıfır nokta dört çarpı yirmi bölü ne diyeceğim? iki diyeceğim. Buradan iki ile yirmiyi sadeleştirelim, on gelir. sıfır nokta dört çarpı on dersem ne gelecektir? dört volt gelecektir değeri. Ve geçiyorum. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuzda tel çerçevede manyetik alana e, girerken ve çıkarken Etki eden manyetik kuvvetin, yani çerçeve etki eden manyetik kuvveti ve K L arasının e, kenarından geçen akımın yönünü bulunuz. Şimdi eğer bir tel çerçeve manyetik alan içerisinde giriyorsa ne olacaktır? Kendisini oluşturan e, etki bir tepki gösterecek. Nasıl gösterecek? Şimdi mesela tel çerçeve manyetik alan içerisine girdi. Girmeye başladığı anda üzerindeki manyetik alan şiddeti artacak ve bunu ne yapmak isteyecektir? Azaltmak isteyecektir. Bunu azal Şimdi bakıyorum mesela manyetik alan çizgileri içe doğru azaltabilmesi için de manyetik alan çizgilerinin olması lazım. Oluşturacağı, tepki olarak oluşturacağı manyetik alan çizgilerinin dışa doğru olması lazım. Şimdi burada gene sağ el kuralı giriyor işin içine. Sağ el kuralına göre e, burada gösterelim. Teli kavradığımız zaman, teli kavradığımız zaman teli avucumun içine aldım. Akımın yönünü baş parmak, dört parmakta manyetik alan çizgilerin yönünü göstermesi gerekiyor. Bu durumda şu teli iç, avucumun içine aldığım zaman e ne olacaktır? Akım burada yukarı doğru, şekildeki gibi. K L arasında hangi yönde gidiyormuş akım? E, girerken I akımı eksi x yönünde. Şimdi devam edelim. Çerçeveye etki eden manyetik kuvvete bakacak olursam ne demiştim? Ne demiştik? İşte bu fizik demiştik. İşte bu fizik demiştik. Bir önceki soru çözüm videosuna bakarsanız eğer. Hemen sağ el kuralına göre elimi yerleştirdim. İşte bu fizikten akım yukarı doğru, e, girdiği alanın manyetik alan çizgileri içe doğru. Burada üç parmağım ne yapıyor? Gene eksi x yönünü gösteriyor. O zaman F kuvveti girerken hangi yöne doğru? Eksi x yönüne doğru. Şimdi tel çerçeve manyetik alanın dışına çıkmaya başladığı anda üzerindeki manyetik alan şiddeti azalacak. Burada bu sefer tel çerçeve üzerindeki manyetik alan şiddetini ne yapmak isteyecek? Arttırmak isteyecek. Şekildeki gibi. O zaman ne olması lazım? Manyetik alan çizgilerin oluşturacağı manyetik alan çizgilerin yönü sayfa düzleminden içe doğru olması lazım. Şimdi içe doğru olması için de yine sağ el kuralı giriyor devreye. Burada sağ el kuralına göre ne yapacağım? Ee, gösterecek olursam akım bu sefer ne oluyor? Aşağı doğru oluyor. Şekildeki gibi biraz şekilden şekle giriyoruz. Akım bu sefer ne oluyor? Aşağı doğru oluyor. Yani şöyle olacak, saat yönünü olacak. O zaman akım aşağı doğru e, şekildeki gibi gösterecek olursam şöyle gördüğünüz üzere.
Yenge, suyu kapatır mısın duştayım?
Burada gene ne diyeceğim? İşte bu fizik diyeceğim.
Suyu kapat, duştayım.
Şimdi işte bu fizik dersem eğer Ee, işte bu fizik diyelim hemen hızlıca. Bu arada akımın yönünü önce gösterelim. Akım K L arasında hangi yöne doğru? Bu sefer tersi I artı X yöne doğru. Devam edelim. Peki işte bu fizikten gösterecek olursam e, akım içe doğru, şey pardon manyetik alan içe doğru. Akım bu sefer şurada çerçeve manyetik alan içerisindeyken e, manyetik alan çizgileri içe doğru. E, benim üç parmağım gene hangi tarafa doğru? Artı X yönüne doğru. O zaman F'mizde bu sefer, pardon yanlış söyledik. Tekrar gösterelim. Ne olacak? Eksi X yönüne doğru olacak. Ve böylece manyetik indüksiyon sorularını da bitirmiş olduk.